Burada ayrı gayrı diye bir şey yok. Buradaki amaç yetiştiricinin doğru bir şekilde yönlendirilmesi, hayvanlardan doğru bir şekilde para kazanması ve bizim bütün gayemiz, bütün amacımız Türkiye'de hayvancılığın refahı. Yetiştirici para kazanırsa paydaşların hepsi kazanır. Hekimi de kazanır, yemcisi de kazanır. Vatandaş da ucuz et tüketir. Şiddetli bir şekilde büyükbaş darbe alıyor şu anda. Millet zannediyor ki kasap dükkanına gittiği zaman dana kıyması aldığını zannediyor. Hep inek.
Evet.
Ve bu dönemde artık büyükbaş hayvanı edinmek de ciddi bir sermaye işidir.
Tabii
Şimdi ortalama on tane inek almaya kalksa bir buçuk milyon.
Bir buçuk milyon para.
Aynı miktarda ki bir buzağı adam olabilmesi için, ondan süt alabilmesi için tam üç sene ihtiyacın var. dokuz ay hamilelik, on sekiz aya kadar bakacaksınız, büyüteceksiniz dişi ise. Ondan sonra onu hamile bırakacaksınız. Ondan dokuz ay sonra siz ondan süt almaya, nasıl bir uzun bir süreç, üç yıllık bir süreç. Bu kadar damızlık hayvan katledildikten sonra geriye dönüşü bir daha zor oluyor.